Selamün aleyküm kıymetli hemşeriler. Efendim bugün Çiftlik mahallemizdeyiz. Malum Çiftlik mahallemiz Aksaray'ımızın en eski mahallesi. Çiftlik mahallemizde kıymetli muhtarımız Adem Atak kardeşimizin misafiriyiz ve heyetinin misafiriyiz. Bizi bugün misafir ettiler. Allah razı olsun kendilerinden. Efendim ziyaret sebebimiz muhtarımızın sıra dışı yaptığı çalışmalar. Hem özel hayatında hem de muhtarlık görevinde çok farklı çalışmalar olduğu için Aksaray Üniversitesi yüksek lisans projelerimiz olan bu Aksaray Kalkınma Modeli kitabımızda muhtarımızı örnek girişimci olarak gösterdik. İnşallah üniversiteye de bekleyeceğiz. Orada da bir kısa sunumunu alacağız muhtarımızın. Efendim muhtarımıza ve heyetine mahallemize, şehrimize yaptığı hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun hepinizden.
Öncelikle kıymetli Yaşar Ar Başkanımıza bu güzel kitabı Aksaray Kalkınma Modeli kitabı için çok teşekkür ediyorum. Bizlere de bu kitabında dahil edip özverili çalışmalarımızda bizlere de yer verdiği için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Aksaray AK KOBİ Birliği Başkanı olarak da Aksaray'ımıza küçük ölçekli esnaflara yönelik kalkınma modeli yararlı olacağını düşünüyorum. Rabbim kendisinin yolunun açık olmasını diliyorum. Tekrardan teşekkür ediyorum Yaşar Bey'e. Sağ olun, var olun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Burada muhtarımız Adem Bey bizi misafirperverliğinden dolayı teşekkür ederim. Çalışmalarında başarılar dilerim.
Allah razı olsun.
Yaşar abimiz muhtarımızı şey gördüğü için başarılı. Çok teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Muhtarımız da layık olmaya çabalayacak. İnşallah.
Muhtar Azası Mehtap Öz, başkanımıza hoş geldiniz diyorum. Adem'in de başarılarının devamını diliyorum.
Allah razı olsun.